Arkadaşlar herkese merhaba, XHACI Gaming kanalına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte CapCut e, dalgalı yazı animasyonu nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi hemencik videomuza geçelim. Şimdi buradan hemencik Play Store'a giriyorum. Buraya CapCut yazıyorum. Yazdıktan sonra en üstteki uygulamayı indiriyorsunuz. İndirdikten sonra aç dedim ben indirdiğim için. Tıkladıktan sonra e, ilk başları anlamaz, anlayam, anlayamazsınız. Çünkü çok karışık bir uygulama. Neyse işte buradaki hayvan fotoğrafını seçelim. Seçtikten sonra şöyle uzatalım. Bakın arkadaşlar, şimdi ben burada bir tanecik müzik ekleyeceğim. İlk önce kendi müziğimizden ekleyelim. Kendi müziğimiz nerede? Kendi müziğimizi bulalım da. Yani şurada dosyalara hmm, neyse müzik eklemeyelim arkadaşlar. Ee, müziksiz kalsın. Zaten bizim konumuz dalga yazı nasıl yapılır onu göstermemiz. Burada metne tıkladığınızda Add Text diyorsunuz. Add Text'e tıkladım. Buradan arkadaşlar selam arkadaşlar yazacağım. Selam arkadaşlar. Selam arkadaşlar yazdım ve buradan efekt tıkladım. Efekte tıkladığınızda bir sürü burada yazı animasyonları var. Buradan indirebilirsiniz. Bakın altın renkli yazı animasyonu falan var. Yani indirin isterseniz arkadaşlar. Bakın hepsi hızlıca direkt indiriliyor zaten. Bakın ben bunu seçtim mesela, yazı tipi çok e, şey görünümü çekti. Burada animasyona tıkladık. Burada bir sürü yazı animasyonu var. İsterseniz kalp şeyleri de seçebilirsiniz. Mesela not olarak da gidiyor. Buradan ben loop diyorum. Bu bizim işimiz burada değil. En sağa kaydırıyoruz. Bakın burada e, dalgalanan bir yazı animasyonu var. Görüyorsunuz değil mi? Buraya tıkladım ve e, yazı stilini birazcık yavaşlatıyorum. Ve okeyliyorum. Bakın. Burada yapabilirsiniz zaten. Ben bir TikTok'a geçeyim. E, TikTok'ta yapmıştım bunu. Hemencik geliyorum. Bu şimdi ben videomu açıyorum. E, susacağım, kendiniz bakın.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim. Son sahneni uzun zamandır planlıyorum.
Arkadaşlar videomuz böyleydi. Zaten devam edecek miyim bakalım, neyse. Boş verin. TikTok'tan bakarsanız videomu zaten. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay.